Arkadaşlar selamlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Biliyorum saat çok geç oldu. Videoyu da bekletmeyeceğim. Sabaha yayınlamak istedim. Yatmadan önce ufak bir açılım yapmak istedim sizlere. Bu gece niyetinizdeki kişi neler düşündü, neler hissetti? İki soru sormak istiyorum. Bakalım yani kartların gelişine göre üçer kart arttıracağım ama fazla gelirse onu da okuyacağım arkadaşlar. Elimdeki boyaların kusuruna bakmayın. Yağlı boya çalışması yaptığım için bugün de biraz sürdü çalışma. Geçmedi yani. Temizledim ama geçmedi. Bir iki gün herhalde kalacak bende. Evet, niyetlerinizi alın siz de. Aklınızdaki kişi sizle ilgili bu gece ne düşündü? Soralım bakalım. Aklınızdaki kişi sizle ilgili bu gece ne düşündü? <clears throat> Aklınızdaki kişi bu gece sizle ilgili ne düşündü? Sizle ilgili aslında arada nasıl bir hikaye var bilemiyorum ama biraz böyle içine içine çekildi ve mantıklı kararlar vermek üzere sessiz sedasız köşesine çekilmiş bir insandan bahsedebiliriz. Niyetinizdeki kişi bu şekilde görünüyor. Yani cesur adımlar atmaktan ziyade şu anda biraz böyle iradesine hakim olmak istemiş. Yani hikayenizi bilmiyorum. Flört ediyorsunuzdur, ilişki vardır, ayrısınızdır. Ben bu gece sadece onun sizle ilgili neler düşündüğüne ve neler hissettiğine bakmak istedim. Yani şimdi burada hem arzuları var size karşı bu kişinin, bir yandan da bu iradesine sahip çıkıp aslında mantıklı kararlar vermek isteyen, acele etmek istemeyen ve inzivaya çekilmiş bir kişiden bahsedebiliriz. Ve ancak bu şekilde doğru karara varacağını düşünen bir kişi var. Analiz etmek istiyor. Sizler arada nasıl bir hikaye varsa. Öte taraftan ay kartı geldi. Bazı pişmanlıkları olabilir. Ya da ilişkinin geçmiş varsa, geçmiş süreçlerde biraz da yıpranmışlıklar varsa bu konuyla ilgili de ya da hayatlarınızla ilgili genel bir konu da olabilir bu. Bazı gerçekleri düşündüğünde tedirgin olduğunu, huzursuz olduğunu da görüyorum. Niye tedirgin ve huzursuzdur? Sizi güveninizi sarsmıştır. Burada bir Güven zedelenmesi yaşanmış olabilir aranızda. Haksızken biraz böyle haklıyım diye üste çıkmış olabilir. Bilmiyorum hikayenize göre. Ama biraz mantıklı kalmak, biraz tedirginlik yaşamak arasında ve ayrıca evet çok tutkuları var, sizi arzuluyor olabilir. Şimdi değnek kralı geldi. Değnek kralı ilişkiyi sahiplenmek ister. Ateş etkisi vardır değnek kralında. Yani ateş etkili burca mensup demiyorum. Şu anda zaten iki enerji birden çatışıyor. Bir inzivaya çekilmiş, mantıklı düşünmek isteyip iradesine, tutkularına hakim olmak isteyen bir kişi var burada. Aslında sizi kazanmak istiyor. Sadakat sunmak istiyor. Çünkü ateş etkili erkeklerde bu vardır. Güven vermek de ister. İlişkiyi çekip çevirmek ister. Belki kişinin asaletli de bir çevresi olabilir ve olgun kararlar vermek istiyor. Ve bunun altında da çok güçlü tutkular var. Evet, yani sizi sahiplenmek isteyen bir kişi var. Ama bu adımı atmaktan korkuyor. Neden biliyor musunuz? Güveninizi yitirmiş. Geçmişte ne yaşandıysa sizin güveninizi yitiren bir kişi var karşınızda ve bu konuyla ilgili de bu toparlanır mı, toparlanmaz mı? Bununla ilgili sanırım biraz tedirginlik yaşadığı, huzursuzluk yaşadığı, kendini huzursuz hissettiği bir gece geçirmiş olabilir niyetinizdeki kişi. Şimdi çok kısa bir şekilde de şunu soralım. Sizle ilgili ne hissetti? Bunlar düşünceleriydi. Belli ki tutkuları kabarmış, gelmek istiyor ya da yani ilişki için bir şeyler yapmak istiyor. Sizle ilgili bir şeyler yapmak istiyor ama onu durduran demek ki geçmişte yaptığı hatalar var. Sizle ilgili neler hissetti bu gece? Karşılıklı olarak üzülmüş olabilirsiniz. İlişkinin yaşanmışlıkları varsa birbirinizi üzdüyseniz, özellikle de o sizin aslında burada size anlattı daha çok. <clears throat> Ya sizle ilgili aslında pişmanlıkları var bu kişinin. Zaten buradaki tedirginlikler, zihindeki tedirginlikler de belliydi. Ve bazı konularda aslında kararları kendisinin veremediği süreçlerden geçiyor. Evet, burada ne demiştik? Demek ki sadece onun ilişki için adım atmasını, tutkularıyla adım atmasını engelleyen sadece kendisi değil, çevresindeki koşullara da biraz bağlı olan ve çevresindeki koşullara bağlı olduğu için de hareketleri kısıtlı olan, kendisini tehdit altında hisseden bir niyetinizdeki kişi var. Evet, ne hissettin dediğimde Hem sizin üzgün olduğunuzu düşünen bir kişi var. Belki şu anda anın enerjisinde sorduğumuz için belki de sizin de uymadığınızı da düşünüyor olabilir. Ve ilişki sürecinde de uykusuz geceler geçirmiş olabilirsiniz üzüntülerden, pişmanlıklardan kaynaklı. Ve aslında ilişkide bir böyle basiretsizlik de var. Bunu da söyleyebilirim. Her iki taraf da şu anda belki istese birbirine adım atabilir ama bilerek atmıyor da olabilirsiniz. O zaten şu anda havayı kokluyor. Değnek ikilisi geldi. Seyir halinde kalmak, biraz motivasyon kazanma isteği. Hata yapmak da istemiyor. Böyle bir gözlem yapmak istiyor sizle alakalı, belki de ne tepki vereceksiniz. Yani hislerini çalıştırdığı zaman demek ki sizi <laughs> ya da şu ara hemen, yani şu dakikalarda sizi gözleyen biri var. Belki de bilemiyoruz. Anın enerjisini okuyorum. Yani böyle geldi. Biraz gözlem halinde kalmayı tercih eden, tutkuları kabarmış bir niyetinizdeki kişi var. Ve sizi üzmüş olduğunun bilincinde ve kendisinin de pişmanlıkları var. Sizle ilgili bunları düşünmüş, bunları hissetmiş. Umarım memnun kalmışsınızdır. Memnun kaldıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.